Sana sarılırken kendime sarıldım. Geçmişin güzel izlerine. Bir enerji kaydı ortamızdan yere, ağırlığım azaldı. Sebebi buydu acelemin ve acemiliğimin. Heyecanım vardı biraz ve bütün kabahat serseriliğimin. Biraz yüküm ağırdı sadece. Senin de yükün öyle. Yukarılarda gizemli bir delik vardı dertleşmelerimizin uğradığı. İzi orada kaldı sarılmamızın. Benim için önemliydi oturduğumuz parkın sessizliği. Şimdi nasıl yedirebilirim kendime böyle güzel bir sarılmayı, göz ardı etmeyi?